Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığım gün tek bir dilim dahi kalmayan, çikolataya doyuran, inanılmaz lezzetli ve çok kolay bir pasta tarifim var. Bu nefis çikolatalı pasta tarifine geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İlk olarak çikolatalı pastanın kekini hazırlayarak başlayalım. Bunun için 3 büyük yumurtanın üzerinden 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve yumurtalar ile toz şekeri yumurtaların rengi iyice açılıp köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Yumurtaların rengi iyice açılıp bu şekilde güzel bir köpük kıvamına geldikten sonra şimdi sıra geldi kakaolu kek harcının diğer malzemelerini eklemeye. 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 2 su bardağı un, 3 yemek kaşığı dolusu kakao, 1 paket şekerli vanilin ve son olarak 1 paket hamur kabartma tozu ekliyorum. Ardından kakaolu kekin tüm malzemelerini karıştırıyorum. Kek harcının malzemelerini güzelce karıştırdıktan sonra çok güzel kıvamlı bir kakaolu kek harcı hazırlamış oluyoruz. İstediğiniz bütün keklerde, pastalarda kullanabileceğiniz şahane bir kakaolu çikolatalı kek oluyor. Kıvamını şöyle göstermek istiyorum sizlere. Gerçekten çok güzel bir kek harcı. Yağlamış olduğum dikdörtgen borcamın içerisine hazırladığımız kakaolu keki hemen yayarak döküyorum. Kek harcının tamamını dikdörtgen borcama aldım ve güzelce düzelttikten sonra hazırlamış olduğumuz kakaolu keki önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında 15-20 dakika kontrollü şekilde pişiriyoruz. Biz bu arada çikolataları hazırlayacağız. Şimdi benmari usulü çikolata eriteceğim. Bunun için 60 gram bitter çikolata ve 30 gram sütlü çikolata hazırlıyorum. Küçük kareler haline böldükten sonra sıcak suyun üzerine bir kase yerleştirdim ve çikolatayı da alıp erimeye bırakıyorum. Kekin sütlü sosu için 400 milim sütün içerisine 1 yemek kaşığı toz şeker ve 2 yemek kaşığı granül kahve ekledim. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Kahve eriyinceye kadar karıştırdıktan sonra kahveli sütlü sosumuz da artık hazır. Fırından çıkardığım ve ilk sıcağı çıkan kekin üzerine hazırlamış olduğum bu soğuk sütlü sosu gezdirerek güzelce her yerine döküyorum.
Zaten döker dökmez kek sütlü sosu içine hemen çekiyor gördüğünüz gibi. Bol soslu yumuşacık çikolatalı pasta için ilk aşama tamam. Çikolata da eridi. Şimdi onu kenara alıyorum ve ılımaya bırakıyorum. Bu arada pastanın kremasını hazırlayalım. Bunun için 2 poşet toz krem şantinin üzerinden 1,5 su bardağı soğuk süt ekliyorum. Ve kıvam alıncaya kadar krem şantiyi çırparak hazırlıyorum. Krem şanti güzelce kıvam aldıktan sonra şimdi sıra geldi bu çikolatalı pasta kremasının diğer malzemelerini eklemeye. Krem şantinin içerisine 2 yemek kaşığı dolusu labne peyniri ekleyeceğim. Labne peyniri hazırlamış olduğumuz bu kremaya hem çok güzel bir lezzet hem de çok güzel bir doku kazandırıyor. Kullanmak istemezseniz kullanmayabilirsiniz ama bu şekilde çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim. 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve son olarak benmari usulü eritip ılıttığımız çikolatayı içerisine ekliyoruz. Mutlaka çikolatanın sıcağının çıkmasını bekleyin, yoksa krem şantinin kıvamı, dokusu bozulur. Çikolata soğumadan içerisine eklemeyin. Şimdi kremanın tüm malzemelerini de tekrar karıştırarak hazırlıyorum. Tamamen karıştıktan sonra şöyle çok güzel kıvamlı ve lezzeti, tadı harika bir çikolatalı pasta kreması hazırlamış olduk. Hazırlamış olduğumuz bu çikolatalı pastanın kremasını hemen hazırladığımız kakaolu kekin üzerine bol bol koyuyorum. Ve hızlıca düzeltip yayarak hazırlıyorum. Özellikle kolay borcam pastası tarifi arıyorsanız, çikolataya doyuran bol çikolatalı bir borcam pastası yapmak isterseniz hazırlayabileceğiniz en kolay çikolatalı borcam pastasını hazırlamış oluyoruz diyebilirim. Kesinlikle ama kesinlikle deneyin dediğim çikolatalı pasta tariflerinden bir tanesi bu. Kremayı güzelce düzelttikten sonra şöyle üzerinden bir pasta sıvama aparatıyla da geçiyorum ki tamamen pürüzsüz olsun. Ve ardından pastanın çikolatalı ganajını hazırlayıncaya dek hazırlamış olduğumuz bu pastayı buzdolabına dinlenmeye kaldırıyorum ki yavaş yavaş soğumaya başlasın diye. Çikolatalı pastanın ganajı için bir kutu kremayı tavanın içerisine aldım ve kremayı ocağa alıp ısıtacağım. Krema bu şekilde kenarlarından ufak ufak kaynamaya başladıktan sonra hemen ocaktan alıyorum. Ve ısıtmış olduğumuz kremanın içerisine 120 gram bitter çikolata ve 30 gram sütlü çikolata ekledim. Yani toplamda 150 gram çikolata eklemiş oldum. Ardından krema ile çikolataları güzelce karıştırarak eritiyorum ve güzel kıvamlı, akışkan, böyle parlak bir ganaj hazırlıyorum.
Gördüğünüz gibi pastanın ganajı da artık hazır. Çok güzel bir kıvama geldi. Ganajı da biraz kenarda bekletiyorum yine ılıyıncaya kadar. Çünkü krem şantili bir pasta olduğu için ganajı sıcakken dökerseniz krem şantiyi eritirsiniz. Ganaj ılıdıktan sonra pastanın üzerinden böyle her yerine gezdirerek döküyorum. Ve hemen bu şekilde tepsiyi elime alıp kenarlara doğru yayarak ganajın yayılmasını sağlıyorum. Bu şekilde pastanın üzeri çok daha pürüzsüz ve güzel oluyor. Ben bu şekilde yaymayı tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi çikolatasını da yaydıktan sonra şimdi hazırlamış olduğumuz bu bol çikolatalı borcam pastasını en az 3-4 saat buzdolabında dinlenmeye kaldırıyorum. Hazırlamış olduğumuz pastayı 3-4 saat dinlendirdikten sonra hızlıca dilimleyip servis etmek istiyorum. Gerçekten çikolataya doyuran inanılmaz bir pasta tarifi oluyor. Yaş pastadan da lezzetli bir çikolatalı pasta hazırlamış olduk. Bol çikolatalı bir pasta tarifi olduğu için ve herkes bu kadar bol çikolatayı rahatça yiyemeyebilir diye düşündüğümden pastayı 20 dilime dilimledim. Biraz daha küçük dilimler halinde hazırlamış oldum. Ancak bu pasta o kadar sevildi ki hazırlamış olduğum pastadan tek bir dilim dahi kalmadı. Altında yumuşacık kakaolu keki, arasında nefis çikolatalı pasta kreması ve üzerinde bol çikolatalı ganajı ile hazırlayabileceğiniz en lezzetli çikolatalı borcam pastasını hazırlamış olduk. Eğer kolay çikolatalı pasta tarifi arıyorsanız, kolay borcam pastası tarifi arıyorsanız, bol çikolatalı pasta yapayım ama çok kolay olsun zamanımı almasın diyorsanız hazırlamış olduğumuz bu nefis çikolatalı pasta tarifini mutlaka denemelisiniz diyorum. Yumuşaklığı, dokusu ve lezzeti muhteşem bir pasta tarifi hazırlamış olduk. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakmayı lütfen unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.